Hmm.
Oy.
Hmm.
Hmm. Hmm. Oy. Aşkım aha kuş gibi besliyorsun beni ellerinle ya.
E besleyeceğim tabii. Kaç tane dişi kuşum var benim. Sen de az bakmadın bana yani.
E bir tane daha ver ha.
Heh.
Uy.
Ne oldu? Ağzım mı yandı?
E, yok yok ha, ver elini.
Ya nasıl güzel tekmeliyor, nasıl hareketli ha.
Uy Allah'ım, aynı babası gibi heyecanlı olacak. Bir de babası gibi pancar çorbasını sevecek belli ki. Hey ver ver ha.
Heh.
Uy, sen sevdin mi pancar çorbasını?
Kuzey!
Ana!
Ah, ben geldim çocuklarım.
E hoş geldin anne, gel ha gel. İyi babaannemiz geldi ya.
Dur dur terlikler giyeyim dur. Geleyim.
Bak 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 bak.
Ah! Aman aman.
O kadar güzel bir pancar çorbası yapmışsın ki var ya, ellerine sağlık.
Ay.
Vallahi bizim küçük mavişim de beğendi ha.
<laughs> Kızım, bakalım küçük mavişim de getirdiklerimi beğenecek mi?
E, ne anne bunlar bu kadar ha böyle, ne bunlar?
Eh, onlar mı? Protein, protein. <laughs> Böyle böbrek var, yürek var, ciğer var. Ay, hepsi sana can olacak, kan olacak kızım benim.
Hey, e, annem zahmet etmişsin ha, kocaman tepside buraya kadar taşımış getirmişsin ama ben sakatat sevmeyeyim.
Sevmeyin mi? Yıldız kızım, sevsen de yiyeceksin, sevmesen de. Hem kendin için hem de küçük maviş için.
Yani şöyle tamam, mesela bal olsun, yumurta olsun, ayran, efendime söyleyeyim kaymak olsun. Bunlar e, tercihim yani, severim ama ben genel olarak sakatat sevmeyeyim. Yani yiyemem.
İtiraz istemeyeyim Yıldız, İtiraz istemeyeyim. Sen artık iki canlısın, yiyeceksin. Kan olacak, can olacak diyeyim sana.
Ya anne bunların hepsini nasıl yiyeceğim abi? Bu kadar şeyi nasıl yerim ben?
E, şöyle yiyeceksin. <laughs> Gün uzun, akşama kadar ağır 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 küçük küçük yiyeceksin kızım. Şşt, Kuzeyden medet ummak yok. Kuzeyden medet ummak yok. Kızım bak şimdi başlayalım. Ben sana ilk lokmayı yedireyim. Ay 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 maşallah maşallah. Haydi bakayım aç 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 aç.
Ee, anne, anne, anne ben, ben yediririm. Sen lütfen ya, senin işin gücün var anneciğim.
Tamam oğlum sen yedir. Aferin Kuzey aferin. O zaman ben haydi dükkana çıkayım. Söz veriyorsun değil mi kızım? Hepsini yiyeceksin söz mü? Sana güveneyim Kuzey. Hepsini yedir tamam mı annem? Haydi bakayım. Tamam mı? Haydi. Haydi Kuzey. Güveneyim sana. Haydi bakayım haydi.
Ay aşkım peşe. Allah'ım, Allah'ım. Aa, ağzım dilim mayıştı. Oy ne edeceğim Kuzey, ben yiyemem. Ha böyle olursa annene kalırsak ben bir aya kalmaz duba gibi olurum aşkım.
Aşkım bunlar protein ya. Protein diyeti diye bir şey var yani.
Ulan ne protein diyeti? Bu nasıl bir protein diyeti? Annen tamamen hayvanı bir bütün olarak koymuş ya benim karşıma. Bak sana diyorum Kuzey. Aa, eğer böyle gidersek bir aya kalmaz ben duba gibi olurum.
<laughs> Olmazsın. Olur musun ya?
Olurum. Vallahi bak çay içmekten bile soğursun o kadar.
<laughs> Ben. <laughs> Ben. Hepsi mümkün değil, mümkün değil.
Emin misin? Hmm. Aşkım. Gocişkom. Minanoşkom. Gelsene yanıma.
Aşkım.
Gelsene yanıma. Gelsene kocişkom.
Aşkım biraz fazla mı yemişsin acaba yani?
Hı?
Baklavayı nereden buldun?
Aşkım birazcık karnım gazınmış. Öyle ama birazcık yani ben de böyle zor zamanlar için hazula yapmıştım. Öyle bulup bir on on beş tane atıştırıverdim.
Beş. Aşkım bu kadar yemesen mi acaba? Daha sofrayı toplamadık ya.
Kurban olayım. Ah kurban olayım, sofrayı hiç toplamayalım. Ah hep böyle kalsın yani, böyle serili kalsın sofra.
Aşkım bu kadar yemesen mi acaba?
Yok ben biraz önce böyle kendim için yedim. Şimdi bebişimiz için yiyeceğim.
Bebişimiz için bu kadar yemesen mi? Çocuk patlayacak içeride aşkım, yeter mi artık acaba?
Kuzey, aşkım sen şimdi benden aha iki tane butu, bir tepsi gülütü, ne bileyim bir somun ekmeği mi sakınıyorsun aşkım? Bir küçük sofranın lafını mı ediyorsun bu aşkım?
Aşkım yok da ya... Bir, bir şey mi içecek bir şey mi versem ben sana acaba?
Hı, hı, olur. Ha, olur. Hmm. Hatta <laughs> Çay mı içsek acaba? Hı?
İçmesek mi?
İçelim içelim. Aa, şöyle sıcak sıcak, demli demli, kanlı canlı.
Kansızlık yapar.
Olur mu? Kanına kan katar, canına can katar.
Yok yok kansızlık yapar, halsizlik yapar, bir şey yapar, ne bileyim yapma.
Yapmaz. Haydi içelim aha. <clears throat> Çay içelim. Çay içelim aşkım. Hah, haydi.
Ya aşkım.
Çay, çay içelim. Çay içelim. Çay içelim aşkım. Çay.
Aşkım yapma.
Çay.
Hayır.
Çay.
Hayır.
Çay.
Hayır. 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 Hayır yeme, tamam yeme. Yeme. Aman yeme sen yeme.
Niye aşkım ha ben de onu diyorum yani. Aha böyle yemeğe devam edersem yanaklarım böyle olur bak. Der kalırım yani. Evde yürüyecek adım atacak halim kalmaz. Ha ama sen dersen ki mavişim, e, boncuk gözlüm ben seni her haline severim. Aha böyle olsan da severim dersen ben yerim yani. Yapacak hiçbir şey yok. Hiç önemli değil. Yerim yani ben yerim ha ver.
Ve yeme. Tamam yeme. Yani ye. Ama azar azar ye.
Ya ama olmaz ki. Ya öyle de olmaz. Yani az önce annene söz verdim. Dedim ki bütün tepsiyi yiyeceğim dedim. Söz verdim kadına, hamile hamile yalan mı söyleyeceğim?
Hayır yavrum, yalan falan söylemeyeceksin. Doğrusu neyse onu söyleyeceksin. Hepsinden yedim ama azar azar yedim diyeceksin.
Olmaz. Ha böyle de olmaz yani. Bütün tepsiyi yemem lazım. Yok böyle olmayacak. En iyisi mi getir abi ben bütün tepsiyi yiyeyim ha.
Yeme. Hayır yeme. Ee, hayır.
Sen benden mi sakınıyorsun yoksa?
Hayır aşkım, ne sakınması?
Çay. Demli demli, kanlı canlı.
Ya, sakınmıyorum da. Tamam ya. Al ye. Al, hadi, hadi ye. Al bak, aç ağzını. Ama bir dakika. Bunu yiyeceğiz, ondan sonra da yürüyüşe gideceğiz. Öyle otur otur olmaz. Oturmak çok iyi bir şey değil.
İyi madem, aha madem bu kadar ısrar ettin, yürüyüşünde sağ eşlik ederim tabii. Yapacak bir şey yok.
Ne öyle benim yürüyüşüm oldu ya. Al şunu. Al şunu da al.
Dur la ağzımdakini çiğnemedim daha.
Ha, iyi.